Şimdi ben aslında <laughs> kanalda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani bu short videolar bana yetmiyor. Biraz daha uzun metrajlı <laughs> videolar çekmek istiyorum. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Acaba diyorum canlı mı yapsam? Hani çünkü 60 saniye bana yetmiyor yani. Gerçekten <laughs> kısa geliyor. Neyse şimdi şu videoya bakayım, çektim. Videoyu sonra atacağım. Acaba olacak mı bilmiyorum. Bakalım. Eğer olursa bundan sonra uzun metrajlı filmler yapacağım. Bu arada vernerledim perdeyi. Sabaha kadar işte Werner'de kalsın. Kapattım şeyi, makineyi de. Sabah işte şey yapacağım. Bulaşıkları falan da yıkadım. Bu arada işte makarnaya. <laughs> Makarna kaydı. Birazdan makarna yiyeceğim. Neyse şu an mesela denemek için çekiyorum. Şu an mesela saat kaç? Bakayım bakayım bakayım. Kaç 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 kaç. Saat de gözükmüyor. Gözükmüyor. Şu çekersem çaydanlığı. Saat 0:31. Neyse bakalım. Şimdi ben bunu mesela çektim diyelim. Uzun uzun konuştum. Bu arada lavabo da kirlenmiş. İnsanın gözünün önünde olmuş olan bir şey hakikaten dikkatini çekmiyor. Yani o kadar temizlikle uğraşıyor. Orası temiz olsun, işte yerler temiz olsun, böyle pırıl pırıl parlasın falan diye böyle düşünürken işte bak mesela yerler tertemiz, pırıl pırıl parlıyor. Ama gözümün önündeki lavabo <laughs> yani gerçekten temizlenmeyi istiyor. Burada aslında sabun şeyleri var. Gene çok fazla sabunlamaktan, yoksa aslında gerçekten pis değil. Sadece çok fazla hani işte deterjan kullanmak, sabun kullanmak vesaire. Ondan böyle sabun lekeleri var. Yoksa pis değil ya. Temiz. Sadece işte sabun lekeleri kalmış. Neyse onu da sileriz artık, ne yapalım. Ben bir kül kedisiyim, Cinderella'yım ya. Bu arada çamaşırları yıkarken bulaşığı da yıkadım. Bulaşık bitti. Şükür şimdi birazdan <laughs> dinleneceğim. Yarın gene aynı şekilde. Cinderella kül kedisi karakterime devam edeceğim. Neyse bakalım şimdi bakalım olacak mı? Şu an mesela şimdi bilerek böyle uzun uzun çekiyorum videoyu. Bakın birazdan atacağım. Eğer olursa yani olursa bundan sonra short videolarına son artık uzun metrajlı <laughs> Videolar gelecek. Bu arada 397 abonem var demiştim ya. Hani 400 olmuş, 2 tane abonem gelmiş dedim. Ya matematiğimin iyi olmadığını hep biliyordum. <laughs> 397, 400, bak 97, 98, 99, 400. 3 kişi var. Ve ben 2 kişi gelmiş dedim. Hoş gelmiş dedim. Hiç matematiğim iyi değil ya. Hiç. Yani 3 kişi gelmiş. Hoş gelmişler, sefa gelmişler, sefa getirmişler. Neyse yani işte 397 idi abonem, 400 oldu. İnşallah sabah uyandığımda 10.000 abonem. <laughs> Çok mu istiyorum ben de? Olmuşken güzel olsun. 10.000 abone istiyorum sabah. Neyse kapatıyorum. İnternette görüşmek üzere.